Ay Barbie, ne yapıyorsun sen? Dalmışım. Elimi de yaktım. Bir şey sürelim mi? Yok yok, çok fazla değil. Ne oluyor sana? Niye bu kadar dalgınsın? Hiç yok bir şey. Yalan söyleme Barbie. Son günlerde çok dalgınsın. Ne oldu yine? O çocuğu yine gördüm. O bahsettiğin çocuk mu? Evet. Barbie, ne olacak senin bu halin? Nereye kadar böyle gidecek? Olmazsa git açıl bari. Açılmak mı? Saçmalama. Ben. <laughs> Ona aşık olduğunu farkında mısın? Platonik bir aşk. Beni ne yapsın o? Yüksek lisans öğrencisi. Bense bir makarna şefi. Sen bir şefsin ve işinde de çok iyisin tatlım. Bu dalgınlıkla bir gün burada yangın bile çıkarabilirsin. Bu restoranın sorumluluğu bizde. Kusura bakma. Yani söylemek istediğim o çocuğu açıl. Reddedilsen bile en azından onu düşünmekten vazgeçersin. Adını bile bilmiyorum. Evet işte ben de ona kızıyorum ya. Adını bilmediğim bir çocuğa bu kadar aşık oldum. Tamam boş ver. Hadi bir müşteri geldi. Benim sos hazırlamam gerekiyor. Sen de müşteriyle ilgilen. Bir porsiyon makarna. Tamam götürürüm. Ah, o burada. Kim burada? O çocuk burada. Vay, seni görmeye mi gelmiş? Saçmalama, beni görmeye mi gelir? Benim burada çalıştığımı bile bilmiyordur. Seni takip etmiştir. Ay, ben götüremeyeceğim, lütfen. Sen götürür müsün? Barbie, eline bir fırsat geçti. Deli misin sen? Elim ayağım titriyor. Asla götüremem. Benim sos hazırlamam gerekiyor. Sen götüreceksin tatlım. Lütfen. Hadi, ben gidemem. Benim işim var. Hadi götür çabuk, makarna soğumak üzere. Kalbim küt küt atıyor. Heyecandan ölebilirim. Nasıl götüreceğim ben bunu? <laughs> Makarnanızı getirdim. Sağ olun. Ay, kusura bakmayın. Özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen temizlememe izin verin. Tamam, teşekkür ederim. Ben lavaboya gideyim. Of ya. Her şeyi mahvettim. Ne oldu? Çok heyecanlıyım. Ellerim titriyor, götüremeyeceğim demiştim. Al işte, bir tabak makarnayı çocuğun başından aşağı geçirdim. Neden? Neden olacak? Heyecandan dolayı her şeyi mahvettim. Nerede şimdi? Lavaboya gitmiştir. Islak mendili götürür müsün? Ben bir bakayım çocuğa. Kusura bakmayın. Yeniden makarna ve ıslak mendil getirdim. Arkadaşım bugün biraz heyecanlı da. Önemli değil. Ben temizledim. Kendisi de çok üzgün.
Üzülmesini hiç istemem. Kendisiyle görüşebilir miyim acaba?
Neden?
Benim buraya gelme sebebim yemek yemek falan değil. Onunla konuşmak ve tanışmaktı.
Ya,
Biliyor musunuz? Aslında heyecanlanmasının sebebi sizsiniz. Farkındayım. Uzun zamandan beri karşılaşıyoruz ama hiç tanışma fırsatı olmadı. Bugün de onu buraya gelirken takip ettim. Ben ondan çok hoşlanıyorum. Onu görmek istiyorum. Mutfağa gidip konuşabilirsin onunla. Tamam, teşekkür ederim. Barbie.
Mutfakta ne işiniz var? Özür dilerim, çok özür dilerim.
Tamam, büyütecek bir olay değil. Benim buraya neden geldim biliyor musun?
Niye geldiniz?
Ben aslında bu restoranta seni görmeye geldim.
Neden?
Çünkü uzun zamandan beri senden çok hoşlanıyorum.
Benden mi hoşlanıyorsun?
Evet, senden tabii ki.
Ama ben makarna şefiyim.
Ne fark eder? Makarnayı çok seviyorum. Her gün makarna yiyebilirim.
Ben de senden çok hoşlanıyordum.
Benimle çıkar mısın?
Tabii.
Pekala, ne zaman? Akşam olur mu? Sinemaya gideriz.
Tabii.
Tamam o zaman. Akşama görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Adımı biliyor musun?
Hayır.
Adım Kevin. Akşama görüşürüz.
Tamam. Güle güle. Merhaba. Bugün Barbie Makarna Şefi mutfağını yapacağız. Yapmaya başlayalım.
We've been running from the light, chasing our shadows as we go. Now there's nowhere left to hide, nowhere on this planet to call home. We are lost in this world of stone, driven to the edge of the unknown. But the fire in our souls, it'll burn bright to the end of days. We are not afraid to fight. We are not afraid to make a stand. We'll make a stand. We'll make a stand.
We are lost in this world of stone, driven to the edge of the unknown. But the fire in our souls, it'll burn bright to the end of days. We are not afraid to fight. We are not afraid to make a stand. We'll make a Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can't tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
Your eyes smile. Oh, how I wish that you could be here now in this life. We are together, and I still hope that you'll be mine forever. Even though you're far away, I still know we'll Meet soon again. We are together. Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can be together. And I still hope that you'll be mine forever, even though you're far away. I still know we'll meet soon again. We are together. We are together. Even though you're far away, I still know we'll meet soon again. We are, and I still hope that you'll be mine forever.
Hanging by a thread, hung up on all the words you said. Breaking free from this conformity that you force on me. Everything I do is one big show. It's about damn time that I take control. Put me under a microscope and watch me take control. Oh, and oh, what's this? I finally rid this helplessness. Tired of feeling like I'm upside down. So I'm gonna turn it all around and oh, and dear God, save my soul, 'cause it is flawed. Tired of feeling like I'm upside down. So I'm gonna turn it all around. Upside down. Upside down. Gonna turn it all around. Upside down. And don't tell me that I need saving. Finally awake and living. Yeah, yeah. The pressure inside was building. I felt under attack. And now my mind's attacked, and I've chosen my path. I've chosen my path. Oh, what's this? I finally rid this helplessness. Tired of feeling like I'm upside down. So I'm gonna turn it all around and oh, and dear God, save my soul, 'cause it is flawed. Tired of Like I'm upside down, so I'm gonna turn it all around. Upside down. Upside down. Gonna turn it all around. Upside down.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever. I'll meet you at the hideout where we can dream again. I'll tell you all my secrets. We're encouraged like a second skin. The kids are all dying. We're dying to believe again. Run through the open streets. We take what is needed. They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever. We can dream all night till the sun rises. They say you're only young once, young once, But we live for, we die for, we live for forever. We live for forever. We live for forever. I'll meet you at the airport. You know that we can touch the sky. Dancing in the aisles, we're skating on clouds of fire. The kids are all dying. We're dying to believe again. Run through the open streets. We take what is needed. Open up the skies, see the heavens clearer. I could change your mind. We know where we came from. Set our hearts on fire. The dreamers are all here. We could change your mind. They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever. We can dream all night till the sun rises. They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. We live for forever. We live for forever.
Suck the life right out of my veins when you spoke my name. Got the kind of thing going that tips the scales. Yeah, you keep me sane. I'll be the clouds beyond your skies. I'll flutter by like butterflies. I'll be the blue inside your eyes. Your crazy loving keeps me paralyzed. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like to see reflections of you all around. Oh, this is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like. Oh, this.